Burada, burada. <laughs> Ama koşma, yavaş git, düşme, kenardan git bak. Kenardan git, arabalar geliyor. Bak bak. Kocaman bir havuz var burada. Ama su yok içinde. Gördün mü anneciğim, içinde su yok. Suyu bitmiş. Ama sonra doldururlar herhalde suyunu. Aa bak bak bak. Bir sürü çocuklar burada oynuyorlar. Bakar mısın? Her yerde çocuk var. Gel gel. Ayşe burada. Gel. Bak Ayşe burada. Aa, hayır gitmedi, orada seni bekliyor. Anneciğim sen de küsmeye hemen meyillisin ya. Hayır hayır gitmedi. Niye gitsin? Seni bekliyor bak. Sadece biraz önde o. Kim gitti? Ayşe gitti mi? Sen ona mı küstün? Koşma koşma koşma, beni de bekle. Arya bak. Bak kıpkırmızı duvarlar var. Bak bak nasıl güzel ya. Bakar mısın? Çok tatlı. Buradan mı inelim? Tamam. Tut orayı bakayım. Yavaş yavaş in. Aferin sana. Bravo sana. Gel buradan çıkacağız. Gel gel buradan. O gitti. Evet biz de buradan çıkacağız. Gel kızım. Gel hadi gel gel. Yavaş yavaş gel. Bak bak. Çam ağaçlarını görüyor musun? Nasıl güzeller ya. Gördün mü? Kimi arıyorsun sen? Gel, Ayşenur gitti. Ayşenur o tarafa gitti. Biz de gidelim. Gel. Gel biz de Ayşenur'a doğru gidelim. Ama hızlı koşma, düşersin koşarsan. Koşarsan düşersin. Anneciğim beni dinliyor musun? Sen koşarsan düşersin.
Yok yani adamın şeyi yok.
<laughs> Hiç yorulmuyor ya. Gel gel. Gel buraya bakalım. Bak bak. Burada da kocaman bir tane havuz var. Ama içinde su yok. Bak. Memesi yok. Bak bak bak. Bakar mısın? Kocaman. Evet, buna su doldursunlar. Biz yine geleceğiz buraya. Dur bekle beni. Gel gel buradan gideceğiz. Gel. Yavaş yavaş. Tahta köprüden geçelim. Tahta köprüden geçelim. Bak geldi, gördün mü? Buradan buradan. Anneciğim düz devam et. Üf yap. <laughs> Üf yap uçsun.